Bolu için yaptığı gönüllü çalışmalar ve Ahde Vefa etkinlikleriyle adını sıkça duyuran Bolu Platformu, bu kez ilimizde görev yapan ve özellikle pandemi sürecinde gayretli çalışmalarıyla her kesimin takdirini kazanan sağlık çalışanlarını plaketle ödüllendirdi. Pandemi kurallarına uygun bir şekilde gerçekleştirilen programa Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Bolu T S O Başkanı Türker Ateş, Bolu İl Sağlık Müdürü Doktor Muhammed Emin Demirkol, İzzet Baysal Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Baysal, iş insanları, il ve ilçelerde görevli sağlık yöneticileri ve sağlık çalışanları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından başlayan programda koronavirüs döneminde sağlık çalışanlarının çalışmalarının yer aldığı bir sinevizyon gösterimi katılımcılara sunuldu. Akabinde günün anlam ve önemine ithafen konuşmalar gerçekleştirildi.
Olmuştu Covid on dokuz.
İlk olarak açılış konuşmasını yapan Bolu Platformu Başkanı Orhan Uçar, salgın döneminin başından itibaren sağlık çalışanlarının canları pahasına hizmet ettiklerine değindi.
Yaklaşık bir buçuk yıldır tüm dünyaya da devam eden salgın, başta sağlık olmak üzere hayatımızın her alanını derinden etkilemişti. Hepimizin bildiği gibi bu süreçte en önemli görev sağlık çalışanlarımız üstlendi. Canları pahasına hastalarımıza hizmet ettiler ve her daim halkımızın yanında oldular. Bu sürece sağlık çalışanlarımızın mücadele kelimelerle anlatamaz, ona kelimeler sığmaz. Bunları en yakından yaşayan hastalarımız şahit olmuştur. Başta İl Sağlık Müdürümüz Muhammed Emin Demirkol hocamız olmak üzere başhekimlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz ve tüm sağlık çalışanlarımızı Bolu halkı adına gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İzzet Baysal Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Baysal, programı düzenleyen Bolu Platformu üyelerine teşekkür ederek başladığı konuşmasında sağlık çalışanlarına ödül töreninin ilk kez Bolu'da yapıldığını vurguladı.
Bolu Platformu Başkanı Orhan Başkanım olmak üzere tüm Bolu Platformu üyelerine böyle bir ödül töreni düşen, düşündükleri için evvela teşekkür ediyorum. Ben bir iş adamıyım. Bir iş adamı daima, ben hayatımda öyledir, çalışanını takdir etmek ister ve ederdim de ben sanayicilik zamanımda. Ama e, hiçbir zaman bu çalışanlara sözden başka, laftan başka, teşekkürden başka bir şey yapılmadığını görüyordum ve onun üzüntüsünü yaşıyordum ben. Hakikaten çok büyük mücadele ettiniz sizler bu pandemi döneminde.
Ve bunu gönüllü olarak yaptınız. Gönüllü olarak, mühim olan tarafı bu. Fakat ilk defa olarak işte ben şuna mutlu oluyorum. Bolu'da Bolu Platformu diye bir platform çıkıyor ki üyesi e, e, Orhan e, bizim vakfın da üyesidir. Ve bu platform ilk defa olarak, bakın Türkiye'de başka yerde yapıldığını bilmiyorum. Bolu'dan onun için çok mutluyum şu anda. İlk defa hiç olmazsa maddi değeri olmasa bile ilçeleri de çağırarak, ilçelerin temsilcilerini de çağırarak Bolu'da ilk defa, Türkiye'de başka ülkede, başka ilde yapıldı mı bilmiyorum. Ben Bolu'da böyle bir teşekkür yapıldığını görüyorum. Şükran borçlarını ödüyorlar Bolu'lular, Bolu'da çalışan e, e, sağlık çalışanlarına.
Bolu'daki sağlık sisteminin İzzet Baysal ve Baysal Vakfı'nın katkıları sayesinde çok önemli bir konuma geldiğine işaret eden Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Bolu Belediyesi olarak sağlık çalışanları için yaptıkları hizmetlerden bahsetti.
Bolu'da çok sağlık çalışanları çok güçlü. Sayın Hocam başkanlığında. Fakat bu güçlü olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de tabii ki İzzet Baysal Vakfımız. Sayın rahmetli İzzet amcamız. O olmasaydı biraz önce arkadaşımız bahsettiği gibi böyle altmış yedi plakalar, seksen bir plakalar gelip bizim hastanemizin önünde bulunmazdı. Çünkü onun yaptığı hastaneler sayesinde Bolu'da çok sağlık alanında çok birinciyiz. Bugün koridorlarımızda eğer hastalarımız beklemiyorsa İzzet Baysal Vakfı ve İzzet amcamızın sayesinde kendisini rahmetle bir kez daha anmak istiyorum. Kocaman da vakfımıza bir alkış istiyorum öncelikli olarak. Bizler tabii pandemi süreciyle birlikte sağlık çalışanlarına ücretsiz araç tahsisiyle ilgili, otobüs tahsisiyle ilgili ilk belediye meclis kararı alan en öncü belediyeyiz. İlk biz aldık ve uzun süre sağlık çalışanlarımızı ücretsiz bir şekilde taşıdık. Onun haricinde tabii sağlık müdürlüğümüzün koordinesinde Covid olan ve çok zor bir süreç geçiriyor hastalananlar. Başlıca, en başta hastalananlardan bir tanesi de benim. Hastalarımız tabii yemek yapamıyor. Biz sabah kahvaltısından akşam yemeğine kadar bizi arayan, Bolu Belediyesi'ne başvuran herkesin yemek ihtiyacını da biz karşıladık ve karşılamaya devam ediyoruz. Tabii ilk günleri hatırlıyoruz. Maske bulmakta bile çok zorluk çekiyorduk. Biz hemen buradaki tekstil fabrikamızın bir tanesiyle irtibat kurarak maske ürettirdik. Türkiye'de çünkü o zaman ilk günlerinde maske bulmakta zorluk çekiyorduk. Maske ürettirerek en öncü bir şekilde maske dağıtan en baştaki belediyelerden bir tanesiyiz. Bunu da belirtmek istiyorum.
Salgın döneminde en ön safta yer alan sağlık çalışanlarıyla birlikte görevini yürüten İl Sağlık Müdürü Muhammed Emin Demirkol, programı düzenleyerek vefa örneği gösteren Bolu platformuna teşekkür etti.
E, bu Bolu'daki sağlık ordusunun başında pandemi döneminde olmayı Allah nasip etti. Her zaman söylüyorum, belki de bize Allah'ın en büyük lütfu. İnşallah ahirette karşımıza çıkar yaptıklarımız. E, fakat bu akşam tabii bu e, sağlık ordusunun Bolu'da doktorundan hemşiresine, temizlik görevlisinden e, radyoloji teknisyenine, eczacısından aile hekimine, e, bütün ilçelerimizle beraber bir ordunun başında bulunma e, şerefiyle çıktım karşınıza. Ben e, bu süreçte bütün e, sağlık çalışanlarımıza, e, önde ben olmuş olsam da e, ne kadar büyük zorluklarla Sağlık Müdürlüğü ekibime, başkanlarıma, başkan yardımcılarıma, uzmanlarıma, başhekimlerime, e, yönetim ekibime çok teşekkür ediyorum. Onlar gecelerini gündüzüne kattılar. Bu tempoyu hep beraber ayak uydurmaya çalıştık. Onların ailelerine çok teşekkür ediyorum. Ben bu akşam vesilesiyle hem bu programı düzenleyen Orhan Uçar Başkanım ve bütün Bolu platformuna e, bu e, nazik, vefalı duyguları nedeniyle çok teşekkür ediyorum.
Bolu Platformu Sosyal Sorumluluk Kurulu Başkanı İrfan Bayar, pandemide en ağır yükü omuzlayanların başında gelenlerin sağlık çalışanları olduğunu ifade ederken, Bolu Platformu üyesi Orhan Kahraman da hayırseverler adına söz aldı. Konuşmaların akabinde salgın döneminde yaşadıklarını kaleme alan sağlık çalışanları yakınları Nilperi Çalış ve Aslı Bahar Çelebi o günleri duygu dolu ifadelerle paylaşarak büyük alkış aldılar. Öte yandan Bolu Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi Sinem Ulasan büyük bir emekle hazırladığı İl Sağlık Müdürü Muhammed Emin Demirkol'un tablosunu kendisine takdim etti. Törende Bulgaristan'da düzenlenen bir yarışmada altı kıta, elli ülke ve altı yüz eser arasından ödüle layık görülen ressam Gülfidan Hitit Biçer'e ait Toplumda Pandemi ve Sağlığın Önemi konulu eser Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne hediye edildi. Bolu Platformu'nun düzenlediği törende Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı il ve ilçelerde görev yapan tüm sağlık yöneticilerine plaket takdim edildi. Program plaket alan sağlık yöneticileri, hastanelere bağış yapan iş insanları ve protokol üyelerinin toplu fotoğraf çekimiyle sonlandı.